Bugün size kronik baş ağrısı çekenler için iki önemli refleksoloji noktasından bahsedeceğim. Birincisi elimiz, ikincisi yine ayağımız olmak üzere. Birinci bölge tırnakla baş parmağımızın bu işaretli kısmının arasında şöyle çarpı atayım. Ben burayı bu şekilde işaretliyorum şu an. İşaret parmağınızı tutarak şu şekilde pres yapmanız, basınç uygulamanız. Bunu birkaç dakika uygulamanız önemli. Bunun hem ağrıyı kesme hem tedavi etme özelliği var bu yaptığımız uygulamanın. Tekrar ikinci kısma geçtiğimizde de ben yine kalemle işaretledim. Burada baş parmağımızla işaret ayak parmağımızın arasında şu bölge görünen. Burada muhtemelen kronik baş ağrısı olan insanlarda bir tuttuğunda bir ağrı olacaktır. Bu da çok normal. Ağrı olduğunda yine ağrıdan korkmayın. Elinizle pres yapmaya devam edin. Çünkü onun iyileştiğini göstermektedir. Şimdi ben tutuyorum ve pres yapmaya başlıyorum. Bu hem ağrımızı giderici hem de tedavi edici bir uygulamadır. Yine bu şekilde çok ciddi bir rahatlama hissedeceksiniz.